Günün birinde Aslıhan adında bir çocuk varmış ve Aslıhan her gün çok abur cubur yermiş. Yermiş, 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 yermiş ve bir gün babası yanına gitmiş.
Oğlum fazla abur cubur yeme.
Demiş. Aslıhan da hiçbir şey olmaz demiş babası da.
Hiçbir şey olmaz baba.
Ve babası Aslıhan'ın tekrardan odaya geri gitmiş. Ve Aslıhan sürekli abur cubur yermiş ve birden ağzında bir sancı hissetmiş. Koşarak babasının yanına gitmiş.
Baba baba. Dişim ağrıyor beni.
Babası da ona demiş ki, çok abur cubur yeme demiştim sana.
Çok abur cubur yeme demiştim sana.
Gel diş doktoruna gidelim demiş.
Geldi işte doktora.
Ve Aslıhan diş koltuğuna oturmuş. Doktor da muayene etmeye başlamış Aslıhan'ı.
Açmıyor. Aç aç. Oy, oy.
Ve diş doktoru Aslıhan'ın ağzında çürükler görmüş ve ona dönmüş demiş ki,
Çok fazla abur yemişsin. Bu yüzden çürüklerim var.
onları iyileştirelim demiş.
Onları göstereyim.
Ve iyileştirmeye başlamış. Aslıhan'ın bütün çürüklerini doktor iyileştirmiş. Daha sonra Aslıhan koltukta oturur duruma gelmiş ve doktor ve babasına demiş ki,
Az abur cubur yiyeceğim ve de e, dişlerimi fırçalayacağım.
Emre de, Emre doktor da Aslıhan'a cesur olduğu için kahramanlık belgesi vermiş. Günün birinde Erdem adında bir çocuk varmış. Erdem çok abur cubur yermiş. Her gün her gün abur cubur yermiş. Ve bir gün babası Erdem'in yanına gitmiş ve ona demiş ki, çok fazla abur cubur yiyorsun demiş.
Çok fazla abur cubur yiyorsun.
Erdem de ona hiçbir şey olmaz baba demiş.
Hiçbir şey olmaz baba.
Ve babası tekrar odaya geri gitmiş. Tekrar abur cubur yemiş Erdem. Her gün yemiş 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 ve birden ağzının içinde bir sancı hissetmiş. Koşarak babasının yanına gelmiş.
Baba baba. Dişim ağrıyor.
Babası da Erdem'e demiş ki, ben sana demiştim çok fazla abur cubur yeme.
Ben sana demiştim çok fazla abur cubur yeme diye.
Gel doktora gidelim demiş ve elinden tutup götürmüş.
Gel, gel doktora gidelim.
Erdem doktor koltuğuna uzanmış.
Aç ağzını. Bir çocuk diyor. Demek dişlerini fırçalamamışsın. Çok dişlerini çok bir daha abur cubur yeme. Azıcık ye. Diş suya yeme.
Ve dişlerini iyileştirmeye başlamış diş doktoru.
Ve dişi.
İyileştirmiş, iyileştirmiş, bütün çürükleri temizlemiş.
Ve Erdem'in bütün çürükleri bitmiş. Ve babasına doktoru demiş ki bundan sonra çok az abur cubur yiyeceğim.
Çok çok abur cubur yiyeceğim.
Dişlerimi de fırçalayacağım.
Dişlerimi de fırçalayacağım. Tamam.
Diş, diş doktoru da ona çok cesur olduğu için kahramanlık belgesi vermiş.